O şekilde söylüyor.
Ve siz de diyorsunuz ki bütün bu ayetlere göre kim Kur'an yetmez diyorsa küfre giriyor.
Bir örnek vereyim de. Evet, diyelim ki bugünkü gibi kameralar var.
Evet.
Peygamberle beraber yaşıyoruz.
Evet.
Peygamberin peygamberliğinden itibaren vefat edinceye kadar bütün söylediklerini çektik kameraya.
Evet.
Bütün söyledikleri, her ne söylüyorsa kayda almışız. Artık bunun yorumu yoktur.
Evet.
Söyledi mi, söylemedi mi olayı da yoktur.
Evet.
Buna rağmen birisi çıkıp dese ki peygamberden doldurulmuş bu kayıtlar olmasa Kur'an yetersiz gelecek derse küfre düşer.
Evet. Evet. Evet.
Allah'ın kitabını yetersiz görmeyle İslam dairesi dışından çıkar. Yani evet. Onun için yani bu hadis efendim sahihtir, bu bilmem efendim sağlamdır, bu zayıftır, bilmem nedir. Kaldı ki hadisleri yazarlarken bunlar Ramazan Hoca tek şeye dikkat etmişler. Ravi zincirine.
Peki bu ravi zincirinin garantisi var mı?
Ve onu yazmışım. Diyorum ki ya tamam ravi zincirini esas alıyorsunuz. Metni ona göre kabul ediyorsunuz. Ama içeriği Kur'an'a uyur mu bakmıyorsun. Peki metni uyduran şahıs her kim uydurmuşsa zinciri uydurmayacak diye bir sözü mü var?
Tabii ki.
Yani bunun garantisi nedir? Metni uyduran bir çocuk bile anlar yani zinciri de uydurur.
Ya da velev ki şöyle bir şey olsa. Yani maksat izleyicilerimizle böyle bir beyin fırtınası yapıyoruz ya. Bize bir sahih diye bir hadis geliyor. Ravileri de en sağlam bildiğimiz sahabiler. Ki Ebu Bekir olabilir, Ömer olabilir, Ali olabilir,
Evet.
Hamza olabilir gibi.
Evet.
Fakat bakıyoruz ki bu gelen hadis metni Allah'ın kitabına, Kur'an'a ters. Şimdi ne yapacağız?
Ne yapacağız?
Bu çok meşhur, çok güvenilir sahabelere itibar edip Allah'ın kitabını sırtımıza mı atacağız?
Evet.
Değil mi?
Yok.
Yani burada aslında var ya böyle beyin yakan bir çelişki var.
Evet. Evet.
Değil mi?
Evet, evet. Yani,
Çok sağlam bir ravi var. Eyvallah. Tamam, olabilir. Ama burada Allah'ın dininden bahsediyoruz. Kur'an'dan bahsediyoruz.
evet.
Sen şimdi Kur'an'a aykırı bir söz söylemiş. Neymiş? O sözü söyleyen çok sağlam adam. Pardon yani ya.
Peki burada kalalım. Sağlam adamı nasıl bilecek? Bak, insanız hepimiz.
Evet.
Hepimiz yani
Ya da o sözün ona ait olduğunu nereden bileceğiz?
hayır, evet.
Bir apartmanda 10 daire varsa insan komşusunun doğru mu yalan mı söylediğini bilemez.
Doğru.
Mümkün değil. Yani çünkü bazen yalan söyleyebilir, bazen doğruyu söyleyebilir.
Evet.
Yani silme doğru söyleyen veya silme yalan söyleyen bir kimse var mı?
Yok.
Heh.
Karışıktır yani.
Yandaki komşusunu bilemez. Çağda beraber yaşıyorlar.
Bilemez.
Kaldı ki bir şahıs gitti bir şehre. Hiç orayı tanımıyor.
Evet.
Hadis toplayacak. Yani bu minareye mi çıktı? Hey millet, ben gelmişim hadis topluyorum. Hadi bana getirin. Ve getirdiler bu yalancıyı, bu sahihçi, bu bilmem ne, nasıl ayırıyor onları?
Yani hadis toplama işi de enteresan. Sanki böyle cevizler yere dökülür toplarsın ya.
Ya öyle mi?
Ceviz gibi yerler mi topluyorsun?
Ya kim gelir ona söyler?
Yazılmamış. Aradan 250 sene geçmiş bir de.
250 sene geçtikten sonra kim yalancı, kim doğrucu ne biliyor?
Nerede bileceksin? Doğru.
Ya çıksın bir tane karşıma çıksın ki 250 sene önceki, yani seceresi mi var, nasıl, yani istisna olabilir, bir şey demiyorum da.
Evet.
Çıksın desin ki benim 250 seneki dedemin adı şudur desin bana.
Doğru. Diyemiyoruz.
Biliyor musun da 250 sene deden kimdi? 250 sene önce.
Hocam inan ki şahsen ben dedemin dedesinin ismini bilmiyorum.
Ha, yani 250 sene öteden nasıl bildi bu yalancıdır, bu doğrucudur, bu bilmem nedir. Yani film olduğu belli.
Evet.
Bir de bunların şeyleri, yani topladıkları hadisler kaç taneydi? 35.647 tane. Bak.
35 bin.
He.
Yani toplam kütüb-i sittenin.
Bu toplam 35.000. Bunları ne yaptım ben? Bunları araştırırken 57 cilde bakmak zorunda kaldım.
Evet.
O kadar dağıtılmışlar ki ancak rafta olur. İnsan alıp da bakıp inceleyemez kolay kolay.
Evet.
Ancak 10 seneyi göze alman lazım. Çıkıp bunu diyemezsin yani. Tutup da ben hemen 5 dakikada şunlara bakayım, öyle bir şey yok. Ne zaman okuyacaksın, ne zaman bakacaksın, nasıl karşılaştıracaksın, bir sürü iş çıkıyor.
Evet. Çok zor bir iş, evet.
Ve hayır, bunu mahsus yapmışlar ki kimse incelemezsin.
Doğru.
Kaldı ki bak şimdi Buhari kaç tane demiş? Hadis 9082 tane.
Buhari.
Ha, kitabını almış. Kaç tane seçtim diyor? 600 bin hadis içerisinden seçtim diyor. 600 bin tane hadis.
Buhari 600 bin hadisten
Evet, kaynaklarda gösteriyorlar 600 bin.
ayırmış, kaça düşmüş? 9 bin mi?
9082 tane.
9082.
600 bin tane hadis. Bak. Bir de ne diyor? Hadisi nasıl seçiyor? İstihareye yatıyor. Önce yıkanıyor, abdest alıyor, yazmış. Ondan sonra doğru mu değildir kitabını alıyor. Mış yani.
Yani hocam istihareye bağlı bir din olur mu? Var mı öyle bir şey?
Ya bu yapmışlar işte. Bak, bir dördüncü sayfaya bir baksana Hoca, Ramazan Hoca.
Evet.
Evet hocam.
Evet. Allah'a danıştığı garantisini veriyor. Bak 4. sayfaya bak.
Evet.
Ya buradan bak, Buhari hadisleri kitabına yazarken
Evet, kitabına yazarken sahih olmaları konusunda Allah'a danışmış olduğu garantisini de vermektedir.
evet.
Bu hususla ilgili olarak şöyle demiştir. Herhangi bir hadisi sahihe dahil etmezden önce yıkanıp 2 rekat namaz kılarak Allah'a hadisin sıhhatini, Allah'a istiharede bulunup manevi bir işaret aramış, ondan sonra hadisin sıhhatine hükmetmiştir. Bu şekilde sihati nazarımda subut bulmayan hiçbir hadisi sahihe almadım der. Ayrıca sahihini 16. yüzyılda 600 bin hadisten seçerek tekrarlarıyla birlikte 9082 hadis yazmıştır. İddiası da vardır. Şöyle bir hesap yaparsak bu...
Çünkü ben muhasebeciyim, Ramazan Hoca orada hesapladım, bak ne oluyor.
Tamam, ben okuyayım hocam isterseniz izninizle buradan.
<laughs> Evet.
Şöyle bir hesap yaparsak bu sözlerin herhangi bir gerçeği ifade etmediği ortaya çıkar. 600 bin hadis için 600 bin defa yıkandığını ve her bir hadis için 2 rekat namaz kıldığını söylemekle böylece 600 bin çarpı 16 365 eşittir 103 kere her gün yıkanmıştır. Ayrıca 600 bin çarpı 2 16 çarpı 365 eşittir 205 rekat namaz kılmıştır. Her rekatı 3 dakikada kılsa 3 çarpı 205 eşittir 605 dakika. Bu da yaklaşık 10 saat demektir. Günde 103 kere yıkanıp 10 saat namaz kıldığını ve bunu 16 sene devam ettirdiğini iddia etmek ciddiyetten uzak bir iddiadır. Zira değil günde 103 kere yıkanmak, hiç uyumasa bile en az saatte 4 defa giyinip soyunması gerekmektedir.
Yani bu adam bunu yapması için balık olması lazım.
Balık olması lazım. <laughs> Yani günde 103 kere yıkanması lazım. Buhari'nin bu iddia edildiği gibi yıkandım, istihare için namaz kıldım, 600 bin hadisten ayıkladım.
Ha yani
Haşa, bir de Allah'a sordum diyor. Yani Allah'a sordum, tasdik ettirdim, öyle mi?
ya peygamberle Allah arasında Cebrail vardı. Bununla Allah arasında kimse yok.
Kimse yok.
Ha, doğrudan soruyor. Sordum diyor, garanti veriyor. 600 bin hadis bunun var. Peki Müslim onun öğrencisi.
Evet.
Bununki kaç taneydi hadisleri?
Müslim, evet.
7275 tane. Bu da 300 bin hadisten seçtim diyor.
Evet.
Bak, 300 bin hadiste de bu var.
300 bin hadisten seçmiş.
Evet. Ebu Davud 500 bin.
Yani milyonlarca hadis içerisinde şey yapıyorlar. Kaldı ki bunlar öyle bir ülkenin bir şehrinde bir kişi çıkmış, öbür ülkenin bir şehrinde bir kişi çıkmış, bu hadis olayına girmiş değiller. Bunlar hep hemşeri, aynı çağdaş, birisi öbürünün öğrencisi. Müslim, Buhari'nin öğrencisi.
Evet.
Tirmizi, Buhari'nin en meşhur talebesi.
Evet.
Yani dost ahbab birbirine bir komplo kurmuşlar veya ben diyorum bu yolların içindeyim, ben çok yıllardır inceliyorum. Bir komplo bunları kullanmış.
Yani bunlar bir proje gibi bir şey mi?
Bir projenin bir parçasıdırlar.
Komple. Bir parçası.
He, hiçbirisinin evine çıkıp bir şey yazmamış, yani araştırmamış. Masa başında yazmışlar. Ve bu iş Kur'an'a çıkmak için, karşı çıkmak için tezgahlanmış bir komplodur, bir olaydır.
Yani Kur'an'a karşı bir operasyon mu yapılmış?
Operasyon yapılmış, yani bellidir. Yani bu evet, devlet destekleriyle yapılmış.
Evet, bu çok üzerinde çok ciddi durulması gereken çok önemli bir konu. Çünkü hocam bu operasyon olduğu nereden belli? Halihazırda büyük büyük hoca diye geçinen zevatlardan bazıları ehli sünnet, büyük alimleri diye sunulan bazı zevatlardan şöyle laflar işitiyoruz ki bu da proje olduğuna işaret ediyor büyük ölçüde. Diyorlar ki Buhari çökerse İslam çöker. Haşa. Fesubhanallah.
Peki, şunu diye.
Hocam Buhari çökerse İslam çöker mi bu duruma göre?
Onların sistemi çöker. Onların sistemi çöker.
Onların uyduruk İslam'ı öyle mi hocam?
Tabii uyduruk sistem çöker. Çünkü onlarda bak ana noktalarından bir tanesi diyorlar ki hadis Kur'an'ı iptal eder, nesh eder. Ama Kur'an hadisi nesh edemez.
Haşa. Hadis Kur'an'ı nesheder. Tövbe estağfurullah.
Evet, evet. Yani onların şey yapamazlar. Yani hadis demiyor, sünnet diyorlar.
Hı hı.
Sünnet, hadis olmadan sünnet mi oluyormuş?
Evet.
Yani bunların temel şeyi, hareket noktası Allah'ın vahyini iptal etmek için hadisi ona silgi olarak kullanmak.